Masalın Aslı'na çok teşekkür ederiz. Şimdi düzenledikleri Konteyner Kent kampanyasıyla bu etkinliğe de ilham veren TMMOB'tan Hürriyet Demirhan'ı kampanya ile ilgili bilgi vermek üzere sahneye davet ediyoruz.
Sevgili dostlar, Şişli Merkez Mahallesi Forumu'nun düzenlemiş olduğu etkinliğe, sığınmacılar için düzenlemiş olduğu etkinliğe hepiniz hoş geldiniz. Farklı din, mezhep ve etnik kimliklere barbarca şiddet uygulayan IŞİD, Rojava'daki Kobani kantonunda binlerce kişiyi katletmiş, hunharca işkenceler yapmıştır. Yeni katliamların korkusuyla yüz binlerce kişi yurdunu terk etmek zorunda kalmıştır. Devletin yeterli desteği olmadan bu kişilerin ihtiyaçları yerel inisiyatiflerce karşılanmaya çalışılmaktadır. Sağlıksız yaşam koşullarında kendi kaderleriyle baş başa kalan, bu, bırakılan bu insanlara kış gelmeden yardım elimizi uzatmamız insani ve vicdani bir sorumluluktur. Her zaman emeğin, emekçinin, ezilenlerin ve mağdur edilenlerin yanında olan Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği bu amaçla <clears throat> bölgede konteyner kent kampanyası sürdürmektedir. Bu amaçla bir araya gelen sanatçı dostlarımıza, destek veren arkadaşlarımıza ve bu organizasyonu düzenleyen Şişli Merkez Mahallesi Forumu, Forumu katılımcılarına çok çok teşekkür ediyoruz.